Lan oğlum neden kristal patlatıyor ya? <laughs> Salak, ben öldüm. Ben öldüm. <laughs> Hilelerin serbest olduğu sunucuya, 2B2T'ye hoş geldiniz. Anarşik ruh hastası ne kadar insan varsa bu sunucuda oynuyor ve o saçma sapan hileleriyle deliler gibi eğleniyorlar. Ama ben bugüne kadar hiç hile bile açmadım. Ve artık bunun sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Bu videoda hileli bir şekilde hunharca Minecraft oynamak nasıl bir şeymiş onu göreceğiz. Ama ilk öncelikle kendimize çalışan bir hile bulmalıyız. Minecraft beleş cheat. Bu kedi olmasaydı o kadar dikkatimi çekmezdi ama bu kedi sayesinde aa evet, hileyi kurdum ama hangi tuşla çalıştığını bilmiyorum. O yüzden şimdi bütün tuşlara basacağım. Aa evet. Sanırım biraz yardıma ihtiyacımız var. Daha öncesinde hiç hile kullanmadığımdan ultra profesyonel hile uzmanı bir arkadaşımdan yardım almam gerekiyor. Bu yüzden de 2B2T'ye girip onu çağırdım ve bana buradaki yazıların ne anlama geldiğini anlatmasını istedim. Bir süre hile dersi aldıktan sonra ise artık tamamen hazırdım ama şöyle bir sorunumuz var. İndirdiğim bu hile 2B2T'de neredeyse hiç çalışmıyor. Ama tabii yine de biraz denemeliyiz. Evet abi, şimdi birilerine sataşma vakti. Buradan spawn'a döneceğim ama Nether'dan dönmem tabii daha iyi olur. Nether'dan dönelim. Tamam şimdi abi etrafımda istemediğim kadar mor şey var. Adam var mı burada? Arkadaşlar adam arıyoruz. Adam şu an görünürde birileri yok. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor etrafımda? Hileyi denemek için birilerini bulmam gerekiyor ve bu yüzden de insanların en çok olduğu yere gittim. Aa, burada biri var. Ha, bu survival biri. Bir dakika, bir dakika. Merhaba. Al sana ençli elma vereyim. What you doing here? Beni takip et dostum. Seni buradan çıkartacağım. Ben hilesi olan mükemmel bir adamım, tamam mı? Merak etme, bir şeyden korkmana gerek yok çünkü seni koruyabilirim. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Aa, evet. Neden intihar ettiği konusunda hiçbir fikrim yok. Oha oha oha. Aa Türk. Türk biri. Türk biri. Türk bu adam. Şey, imza istiyor galiba. O, ünlü oldum. Ünlü oldum anne, ünlü oldum. Ne yazacağımı da bilmiyorum. Çok zor bir şeymiş ya. Ünlü olmak çok zor ya gerçekten. Oha. Yani burada ne yaptıklarını tam anlamıyla çözemedim ama sanırım iyi şeyler yapıyorlar diyelim. Ona bu Giga Chat Yunan tanrısını vermem lazım. Nerede o? Aman Allah'ım, baktığımda bile motive oluyorum. Nasıl bir şey bu ya? Motivasyon videosu gibi hissediyorum.
Aa, evet, House ne yapıyor şu anda abi? Nereye bakıyor? Ya bu tarafta bir şey varmış gibi durmuyor. Merhaba dostum. Oğlum sizin bir taraflara bakmakla ilgili sorununuz mu var ya bu serverda? Neden herkes böyle boşluğa bakıyor? İndirdiğim bu beleş hileyi test ederken fark ettiğim en belirgin özellik bu tarz şeylerin Minecraft'ı gerçekten çok değiştirdiği oldu. Yani bir botu felaket hızlı uçurabilir veya etrafınızda ne var ne yok her şeyi görebilirsiniz ama bir sorunumuz var. Sunuculardaki hile koruma sistemleri artık bu beleş hilelere karşı çok güçlüler. Yani bu ücretsiz hileler çok da kullanışlı değiller, o yüzden de bu arkadaşı çöpe atacağız. Ve bunun yerine çok daha kaliteli ve beleş olmayan bir hile kullanacağız. Okey abi, şimdi bakalım bakalım bakalım. Hilelerimiz açık ama biraz kurcalamam <laughs> lazım. Çok fazla şey var. Şöyle biraz baksam mesela chatle ilgili kısımlar pek önemli değil benim için. Combat ihtiyacımız olacak. Mesela combat'ta bakalım Anchor nedir? Stops your movement when you're over a hole. Bir deliğin üstündeysen hareket etmeni durdurur diyor. Yani mesela bir delik, yani buradan giderken de mi oluyor bu mesela? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Peki aura'yı açsam? Evet, kendi kendime vuruyorum şu anda. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Ne oluyor? <gasps> Çok iyi, çok havalı. Benim en sevdiğim özelliklerden birisi de ve en çok imrendiğim de scaffold'tı. Mesela böyle. Evet abi, oyunum çöktü ya. Ah, burada 400 kuleler var.
400 koylar abi, hemen çarp.
Ha,
<laughs>
400 kuleler değilmiş bunlar. Paralı hilemizin birçok özelliği sorunsuz bir şekilde çalışıyor gibiydi ama hala ne işe yaradıklarını tam olarak çözemedim. Bir şekilde havaya bile blok koyabilir, suyun üstünde yürüyebilir veya epilepsi krizine girebilirsiniz. E tamam ama bunları herkes yapabiliyor, o yüzden de bize daha farklı bir şey lazım. Hilelerin zaten serbest olduğu bir sunucuda hileyle oynamanın pek bir eğlencesi yok. Peki ya hilelerin yasak olduğu sunucularda bu mükemmel hileyle oynarsak nasıl olur? İşte tam da bu yüzden birkaç sunucuda bu hileyi test edip insanların tepkilerini ölçeceğiz. Ve ne kadar kısa sürede ban yiyebiliriz buna bakacağız. Tamam, işe bir PvP sunucusundan başlamak istedim çünkü burada herkes deliler gibi vs atıyor. Ama hiledeki her şeyi kökleyeceğim. Hem de her şeyi. Çalış hile, çalış hile, çalış hile. <clears throat> Bir şey diyeceğim, gerçekten çok garip duruyorum. Adam stop hacking yazdı. Hileyi kapat diyor kral bana. Evet, kazandım. Kaçma, gel buraya. Aa, peki reach açsam bir de. Kaçma. Seninle benim aramda yaşanacak çok şeyler var. <laughs> GG. Ya burada tam anlayamadım. Bizim kristal PvP atmamız lazım. Kristale gireceğim o yüzden. Yani sanırım kendim oynamam gerekiyor. Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ne oluyor?
Sakin ol, sakin ol dostum, sakin ol. Ne oluyor ki? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum ki ben. Abi ben bir şekilde oyunu kazanıyorum ama ekranımda hiçbir şey gözükmüyor. Evet abi, bu ne yapıyor şu anda bu arkadaş? Yani pek iyi durmuyor. Bunu ellemesek mi acaba ya? Aa, öl öl artık öl. Ah, sonunda. Ah ah, bilmiyor ki, bilmiyor ki. Benim ölmem imkansız. Ona kendi kendini öldürteceğim. Hadi başarabilirsin, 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 evet. Ha? Biraz önce kaybettim ben, değil mi? Biraz önce hileli bir şekilde kaybettim. Oo, bir dakika abi, bunu kabul edemem. Hani normal oynasaydım kazanırdım. Hileli şekilde kaybetmek birazcık koydu. O yüzden yani neden tekrar denemeyelim ki? Evet, gerçekten mi? Oh! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Anlaşılan o ki kristalde o kadar da işlevli değil gibi. Yani en azından bu hile işlevli değil gibi. Aa, ben hasar vuramıyorum ki. Ben ne yapıyorum şu an? Oğlum ne yapıyor benim karakterim? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? Yok yani ben anlamadım. Şu an ne olduğunu gerçekten anlamadım. Yani tamam, başka başka hileler açtım. Ah, ne açtığım konusunda en ufak bir fikrim bile yok ama tekrar deneyeceğim. Killaura'yı kapattım. Onun yerine Reach açtım. Evet abi. Sanırım hileyi tespit etti sunucu ve o yüzden de atıldım. Evet. Zaten amacımız ban yemek. Oğlum geriye sekmemek ne kadar güzel bir şeymiş. <laughs> Adam hiçbir şekilde geriye sektiremiyor beni. Tamam, bir de bunu kristalde deneyeceğim. Aa, ne oluyor? Aa, ya yine kaybettim, yine kaybettim. Allah kahretsin. Ohoho. Evet abi. Ne oldu? Biri tutacak dedim sana. Acaba ban yemek için kaç kere kazanmam gerekiyor hani? Neyse neyse. Devam edelim biz. Ah, vurdum. Gel bakalım buraya. Abi yalvarırım öl, yalvarırım öl. Hileyle kesemiyorum adamları. Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Öl artık, öl öl öl.
Abi yine kaybettim, yine kaybettim. İnanamıyorum ya. Gördüğünüz gibi hileyle Minecraft oynamak sizi birçok konuda bayağı bir öne götürüyor. Şu an kullandığım hile 20 dolar olsa da yine de birçok özelliği sunucularda çalışmadı. Bu tarz hileleri kullanabileceğiniz en iyi yerler 2B2T gibi anarşi sunucuları. Çünkü bu sunucularda her şey serbest olduğundan o kadar da kısıtlayıcı değiller. Bu yüzden de hilemizin geri kalanını bir anarşi sunucusunda test edeceğiz. Okey, hileyi güzelce ayarladık. Şimdi buradan Elytra Fly'ımı açacağım. Ve abi bu şekilde gideceğim. İstikamet spawn. Böyle spawn'a gidiyorum ben şu anda. Yani dışarıdan nasıl gözüktüğüm konusunda hiçbir fikrim yok. Hani gayet doğal gözüküyorum. Ne var ki bunda? Evet, geldik. Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba. Var mı birileri acaba? Aa, buraya ne olmuş oğlum ya? Oo. Aa, yukarıda birisi var. Aa, merhaba dostum. Evet, ben geliyorum helikopter gibi. Merhaba kedicik, merhaba. Sakin ol, sakin olmanı öneriyorum. Sakin olmanı öneriyorum. Böyle mi kapışalım? Böyle havada mı kapışalım? Ne istiyorsun? Aa, ben auramı açıyorum abi. Evet abi, böyle havada kapışacağız galiba. Evet, gerçekten çok garip. Elytra Fly'ımı bir kapatayım ben şurada. Ben zaten biraz fazla hızlı gittiğim için yani. Hayra Paşa 100 diye biri var. Onun yanına gitmem lazım. Ama nasıl gideceğim ki? Ne? Ne oluyor orada? Ben de oraya inmek istiyorum abi. Nereden ineceğim? Merhaba. Neyse, o benim umurumda değil abi. Oğlum şu an o kadar garip hareket ediyorum ki baksanıza şuna hani. Ve her şeyi görebiliyorum etraftaki. Hiçbir şey beni durduramıyor. Ne bileyim, şuraya bak, deliler gibi gidiyorum. Ha, biri geldi. Yani seni tehdit olarak algılayacağım şimdi. Abi, sanırım anlaştık. Ben anlaştığımızı düşünüyorum. Oo, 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 oo. Sakin ol, sakin ol dostum, sakin ol. Aa! GGVP iyi denemeydi kardeşim mi? Aa, peki, peki, peki. Peki öyle olsun kardeşim. Aa, bak ben suyun üstünde gidebiliyorum. Merhaba. Sen gidebiliyor musun? Bak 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 bak. Evet abi, ben artık böyle takılacağım. Kimse beni durduramaz. Bu client'ın adı Kazulet GG. Kazulet GG. Mesela flight açsam. Tabii flight'la da uçabiliyorum ben. Oğlum ne oluyor, oyunum bozuldu. Ben bu adamı takip edeceğim. Nereye gidiyor bu? Hatta bir de anti-aim açacağım. Bu şekilde takip etmek istiyorum. Yani verilebilecek ne kadar korku varsa şu an vermeye çalışıyorum.
Yani sanırım bu hilelerle ilgili gösterebileceğim pek de bir şey kalmadı. Evet avantaj sağlıyor, evet eğlenceli ama 2B2T gibi anarşi serverları dışında hileyle oynamanızı pek tavsiye etmem. Ayrıca uzun zamandır yoktum ve artık geri döndüm diyebiliriz. Merak etmeyin, videolar düzenli şekilde gelmeye devam edecek. Ha bir de Kick'te her gün 7'de yayın açıyorum. Oraya da gelip katılabilirsiniz. Gayet eğlenceli geçiyor. Son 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 bir şey daha, o da videoyu beğen ve yorum yap.